Herkese selamlar. GÖZTEPE EYÜPSPOR maçından ayağımın tozuyla geldim. Önce bir akşamüstü saatlerinde oynanan bir maçın videosunu çektim. Erzurum Futbol Kulübü ve Manisa Futbol Kulübü arasında. Hemen arkasından Eyüpspor'la Göztepe'nin İzmir'de oynadığı ve Göztepe'nin 1-0 kazandığı maçı videosunu çekiyorum. Çok ilginç bir karşılaşma oldu. Stat'taydım. Canlı olarak orada izledim. İlginçlik şöyle ki yani maçı baştan sona demeyelim 10. dakikadan itibaren. Maç başladı. Bir 10 dakika Göztepe saldırdı, bastırdı ama gol bulamadı. 10. dakikadan sonra EYÜPSPOR dizginleri eline aldı, paslaşmaya başladı ve maçın bitimine kadar sürekli topla oynadı. Zaman geçtikçe de baskıyı daha çok arttırdı. Şöyle ki yani topla oynarken ilginç bir şekilde notlarımı da alayım. EYÜPSPOR bastırırken Göztepe golü buldu. 1-0 öne geçti. Daha ilk yarının başları da sayılabilir. Ondan sonra EYÜPSPOR yüklendi ve zaman geçtikçe baskıyı daha çok arttırdı. Yavaş yavaş Göztepe kalesine daha fazla yaklaştı. Cezanın içerisinde top sokmayı başardı. Son vuruşları bir türlü yapamadı. Göztepe'li oyuncular topları topladı teker teker ve öyle ki maçın sonlarına doğru Göztepe'li oyuncular neredeyse kendi ceza alanının içerilerine kadar çekildiler. EYÜPSPOR sürekli sürekli sağdan soldan geldi, içeri ortalar yaptı ama bir türlü başarılı olamadı. Şimdi o kadar baskıya rağmen Eyüpspor'un o kadar baskısına rağmen yani bu EYÜPSPOR gol atacak, her an gol gelebilir dedirtmedi. Bu da çok ilginç. O kadar baskı yapıyorsunuz ve bu EYÜPSPOR gol atabilir gibi bir his uyandırtmadı. Yani Göztepe'li taraftarlar pek fazla paniğe kapılmadı. Ama tabii şu vardı, Göztepe özellikle ikinci yarı neredeyse orta sahası tamamen düştü. Forveti tamamen düştü. Sadece defans yaptı. Tek kale bir maç. Defans yapıyor. Topu ileriye atıyor. Orta saha defansa gelmiş. İleride zaten iki tane Göztepe'li oyuncu sadece duruyor. Onlar da Mamah'la Kvasina onlar ileride bekliyor. İleri vuruyorlar. Kvasina alıyor. Gelişi güzel vuruyor. Top Eyüpsporlu oyuncuya geliyor. Mamah alıyor. Gelişi güzel vuruyor. Top yine Eyüpsporlu oyuncuya geliyor. Birbirleriyle bu iki oyuncu pek iyi anlaşamadı. Kvasina'yı övdüğüm taraf çok fazla koşuyor. Rakip defansı çok fazla zorluyor, yoruyor. Hava toplarında başarılı. Genelde onun üzerine oynanıyor. Kafayla topu indiriyor ama o kadar başarısızdı ki bu maçta. Her ne kadar gol atan isim olsa da o indirdiği toplar hep Eyüpsporlu oyunculara gitti. Bu da hep post atak olarak kendi kalesine geri döndü. Yani şöyle bakıyoruz. Hilmi, pardon ismi neydi? Çiftçi. Çiftçinin ismi Hikmet Çiftçi ve Yalçın orta sahadaki iki oyuncuydu. Ben Hikmet ligin başlarında eleştirmiştim. İki oyuncu da biraz ağır oyuncu, teknik oyuncu ama ağır oyuncu. İkisi bir arada oynarsa Göztepe'nin orta sahası çok fazla dinamizm veremez. Dinamizmden uzak kalır. Yine öyle oldu. Orta saha artık defans oynamaya başladı. Palmer defans orta sahada oynaması gereken, Hikmet defans oynadığı, Yalçın, Kayan defans oynamak zorunda kaldı. Çıkamadılar ileriye. İsmail olsun, Tarık olsun çok fazla sağdan soldan gidemedi. İlk yarı biraz gitti. İkinci yarı tamamen onlar da defansa kapanmak zorunda kaldı. Tamam, Göztepe hücum olarak neredeyse hiç de denebilir ikinci yarı. Ama yani buna rağmen tekrarlayacağım. Eyüpspor'un doğru düzgün pozisyon bulamaması, yine pozisyonları var. Bir tane cezanın içerisinde penaltı noktası civarında 11 numaralı oyuncuydu yanlış hatırlamıyorsam. Sonra Padippa sonradan 46. dakikada oyuna girmişti. Yani oyunun sonlarına doğru %100 de denebilir artık, oradan penaltı noktasına yakın bomboşsun. Sol ayakla vuruyorsun. Top üstten out'a gidiyor. Kaçırılmaması gereken bir pozisyondu. Yani bir sürü orta yaptı, tutmadı. Şut çektiği kaleyi tutturamadı ve istatistikleri de ben hemen söyleyeyim. 73'e 27 topla oynama oranı Eyüpspor'un ne kadar çok oynadığı burada apaçık görünüyor. Ama toplam şutta 11'e 10. Göztepe hızlı hücumlarla çıktı. Pozisyonlar da buldu. İkili atabilirdi ama bunu değerlendiremedi.
İşte vahim tablo, şimdi söyleyeceğim kısım isabetli şut. %73 topla oynama oranı olup kaleye 11 şut çeken Eyüpspor'un isabetli şut sayısı koca bir sıfır. Kaleyi bir kere bile top isabet etmemiş. Ne kadar vahim tablo olduğu burada görünüyor. Göztepe 3 kere isabet ettirmiş. Başarılı pasları, pas başarı oranı söylemiyorum. Topla çok oynayanların lehine oluyor. Kornerler 4 korner atabilmiş Eyüp, 1 korner sadece Göztepe atıyor. Ortalarda birçok şeyi açıklıyor. Göztepe 10 orta yapmış. Eyüpspor tam tamına 39 tane orta yapmış. 39 ortanın sadece 13'ü başarılı ama yine kaleyi bulduramamış. Onlar da kötü vuruş. Genelde top çok yukarıdan geliyor. Kısa boylu oyuncu topa vuracağım diye yükseliyor ama ne kadar yükselse de topu vuruyor arkaya doğru, out'a doğru gidiyor top. Değerlendiremiyor. Tabii teknik direktör ilginç bir şekilde, kimsenin beklemediği bir şekilde Arda Turan'dı. Galatasaray'ın eski futbolcusu, bir zamanlar Atletico Madrid'de ve Barcelona'da forma giymiş. Arda Turan milli oyuncu Eyüpspor'un başına geçti ve bu ilk deneyimi ben önceden duymadım. Zaten futbolu bırakalı yeni oluyor ve şaşırdık tabii ki, deneyimi olmayan bir teknik direktör ve bunu şampiyonluğu oynayan bir takımın başına getiriyorsunuz. Sağ kenarında takımı yönlendirmeye çalıştı ama bunda pek fazla başarılı olamadı. Yani tabii ki onun yapabilecek fazla bir şey yok. O kadar atak yaptıktan sonra sen kaleyi bulduramıyorsan şutlarında teknik direktör de ne kadar ne yapabilir? İleride yani bakıyorsun çok iyi oyuncuları var. Eyüpspor'un ileride Umut'u var. Umut Bulut yıllarca Galatasaray'da top koşturdu. Onun ya sonradan 56. dakikada tek forvetle oynarken çifte dönüyor. Mustafa Pek demek Beşiktaşlı gol demek denirdi. O da yani çok iyi bir oyuncu. Forveti çiftledi. Buna rağmen o kadar orta bu iki oyuncu vuramadı. Tabii ki burada Eyüpspor'u eleştiriyoruz ama Göztepe'yi de övmek gerekiyor. Gerek Mijovic olsun, gerek Asanagic ve Atınç. 3 tane stoper. Bu 3 stoper neredeyse top geçirmedi denebilir. Ne havadan ne yerden, yani kaleye doğru, kaleye kadar gelmişlerse, ceza alanına yaklaşmışlarsa bu forvetler orta sahanın işidir. Ondan sonra cezanın içerisine giren toplarda da defans oyuncuları iş yapması gerekir. Burada Aslanagic, Atınç, Mihojevic çok iyi işler yaptı. Tabii ki bir ismi de unutmamak gerekiyor. Arda Özçimen, genç kaleci, deneyimli kaleci Ekrem Kılıçarslan'dan formayı bir kere aldı ve bir daha da bırakmadı. Kalesinde başarılı bir performans sergiliyor. Neredeyse hatasız oynadı denebilir. Kolay kolay da kaleyi bırakmayacak gibi. Ve maçtan pozisyonlar vardı. Onlara pek fazla değinmeyeceğim. Değişik şeyler vardı. Tabii yine ben maçtan gideyim. Sonradan oyuna giren oyuncular vardı Göztepe'nin. Ona ben şaşırdım. 89'da mesela bir Tuğbey Akgün girdi. Yalçın Kaya'nın yerine. Gerçi Yalçın Kayan da artık orta sahada dediğim gibi pek iyi iş yapamadı. Yalçın son haftalarda Göztepe'nin en iyi oyuncusu ya da en iyi oyuncusundan biri. Ama bu maçta pek fazla etkili olamadı. Defans yapmaktan, çok geriye gelmekten topu alıp ayağında tutamadı, pas dağıtamadı. O çıktı yerine, yani 89'da 1-0 öndesiniz. Rakip gümbür gümbür geliyor ve oyuna Tuğbey Akgün gibi genç oyuncu sokuluyor. Yani karşı rakibinde soktuğu oyuncular Murat Uçar giriyor. Deneyimli bir oyuncu Mustafa Pektemek var. Alparslan Öztürk var. Taşkın İlter Alparslan'dan değişmişti. Alparslan 83'te girmişti. Yani Eyüpspor deneyimli oyuncu koyuyor. Göztepe genç, deneyimsiz oyuncular koyuyor. 89'da değişen bir diğer isim İsmail Köybaşı yerine Yunus Emre Gedik'ti. Tarık Çamdal çıkmıştı 70'te. Uğur Kaan Yıldız girmişti genç oyunculardan. Şöyle elimdeki Uğur Kaan Yıldız doğum tarihi 06.08.2002, 21 yaşında. Ali Akman'ı oyuna koymadı. Zaten topu ileriye bir türlü taşıyamaya. Tuğbay Akgün 2003 doğumlu, 9 Nisan'da doğmuş. Şöyle de bir bakayım. Evet, yanlış değil. Yunus Emre Gedik o 99'lu, hepsinden biraz büyük, 24 yaşında ama çok da fazla deneyimi yok da denebilir.
Önceden forma almışlığı da var tabii ki. Ama bu giren oyuncular da pek çıkanları hiç aratmadılar denebilir. Onlar da başarıyla takımlarını kalan dakikalarda 6 dakika uzatma vardı. 89'a girdiler. Bir 7 dakika. Onlar da hatasız oynadılar. Göztepe'yi zafere taşıdılar. Maçtan sonra bir ışık şov vardı. Sahalarda pek görmediğimiz eski statlarda ışıklar bir kere söndü mü açılması için, tam yanması için 10-15 dakika geçmesi gerekiyordu. Ama Göztepe stadındaki ışıklar, tabii diğer stadın ışıklarını bilmiyoruz. Onlar öyle yanıp sönmüyor. Galip geldikten sonra bir şov yapıyorlar. Bir disco havası oluşturuyorlar. Güzel bir görsellik oluyor. Ben onun videosunu da çektim. Yarın paylaşmaya çalışacağım. Bakalım paylaşabilecek miyim? Anlatacak başka şeyler vardı. Burada bahsetmeden geçilmeyecek şey nedir? Göztepe'nin eski oyuncuları önce ilk 11'de sahaya çıkan Halil Akpınar, top ne zaman kendisine gelse ıslıklandı. Ben maçın ısınma zamanına yetişmedim. Orada neler oldu bilemiyorum. Maç başladığı anda stat'taydım. Halil Akpınar sürekli ıslıklandı topu aldığında 46. dakikada yerini başka bir oyuncuya bıraktı ve ikinci yarıya çıkamadı. Sonradan oyuna giren, 83'te oyuna giren Alparslan Öztürk, o da Göztepe'nin eski oyuncusu. O da ıslıklandı her topla buluştuğunda. Ben burada Göztepe taraftarına karşıyım. Çünkü Halil Akpınar olsun, Alparslan Öztürk olsun, ikisi çok şeyler verdi bu takıma. Ama küme düştüler. Tabii o küme düşerken Halil vardı, Alparslan yoktu. Yani Halil her zaman elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı. Varıyla yoğuyla oynadığı her futbolcu her zaman %100 verim katamaz ve her oyuncu her takımdan da oynayamaz. Senin yanındaki arkadaşların kötüyse senin yapabilecek fazla bir şeyin kalmaz. Takım arkadaşların da iyi olacak ki sen de iyi oynayabilirsin. Ama böyle bir kötü bir Göztepe'de güzel bir Halil beklemek hata olurdu. Halil yapamadı. O kendini her zaman Göztepe'li görüyor. Her zaman da Göztepe'liyim diyor. Gerek Westerlo'ya gitmişti sanırım. Oradayken de röportajda Göztepe'liyim dedi. Eyüp'e gitti. Yine Göztepe'liyim dedi. Eskiden Göztepe'nin çocuğu Halil Akpınar derlerdi. Kaybetmemek gerekiyor. Yani Halil Akpınar gelecekte de Göztepe'ye faydası dokunabilir. Islıklamalarına ben karşıydım.
Aynı şekilde Alparslan Öztürk de çok şeyler verdi Göztepe'ye. Defans oyuncusu olmasına rağmen oynamadığı maçlarda Göztepe puan kaybetti çoğunda. Oynadığı maçlarda özellikle duran toplarda ileriye çıktı. Vurduğu kafalarla Göztepe'nin Süper Lig'e çıkmasında çok büyük emekleri dokundu. Göztepe'de milli oldu aynı şekilde. Halil Akpınar da Göztepe sayesinde milli oldu. Birisi Alparslan Göztepe sayesinde Galatasaray gibi büyük bir kulübe gitti. Yani övünmesi gerekir Göztepe'nin, fakat ıslıkladılar. Çok oyuncu ıslıklandı. Şu anda ıslıklanıp da Beşiktaş'a gidip Beşiktaş'ta oynayan oyuncular var. En son ıslıklanan oyuncu Göztepe'den Yalçın Kayan'dı. Ben çıktım, Yalçın Kayan güzel oynuyor dedim. Ve her geçen gün performansını arttırdı. Şimdi el üstünde tutuluyor. Dünün ıslıklanan oyuncusu bugün el üstünde tutuluyor Yalçın Kayan. Çok şeyler veriyor. Ama işte Göztepe'de ufacık bir kötü zamanınız olsun, hemen silip atılabiliyorsunuz. Bu konuda ben Göztepe'li taraftarla aynı şeyleri düşünmüyorum. Göztepe 1-0 galip ayrıldı ve puanını 52'ye yükseltti. 31 maçta 52 puanda, maç eksiğiyle playoff hattı dışına çıkmıştı. Yine playoff hattının son basamağında Bodrumspor'la avarajdan altlı üstlü yer alıyor. Eyüpspor ligi uzun süre lider götürdü. Sonra bir düşüşe geçti. Önce Samsunspor'a liderliği kaptırdı. Sonra ikincilik gider gelir gibi oldu ve sonuçta ikinci sırayı 3 takımdan paylaşmak zorunda kaldı. Avarajdan şu anda 4. sıraya düşmüş görünüyor. 57 puanı var. Ama şöyle ki Eyüpspor 32 maçta 57 puanı var. Çaykur Rizespor'un 30 maçta 57 puanı var. 2 maçı eksik. Pendikspor da ikinci sırada 31 maçta 57 puanı var. Eyüpspor'a göre bir maçı eksik. Yani Eyüpspor tepe taklak gidiyor. Arda Turan ne kadar katkısı olacak onu ilerleyen zamanda göreceğiz. Yani bu ligin en iyi kadrosu bana göre Eyüpspor'da ama o kadronun hakkını veremiyor. İstediği sonuçları alamıyor. O kadar iyi baskı yapmasına rağmen, yani o kadar iyi golcüleri olmasına rağmen topu ceza alanı içerisinde bir türlü kaleye gönderemiyor. Kaleyi bulduramıyor. Şöyle notlarıma bakacak olursam bayağı da bir not aldım. Bu notlardan çok da fazla bir şey çıkacağını sanmıyorum.
Golde duran toptan gelmişti gerçi. Yani arka direğe yapılan ortada Atınç kafayla içeriye gönderdi. Kvasina da kafayla tamamladı. Golü attı ve GÖZTEPE 20. dakikada öne geçti. Ve kalan dakikalarda da skoru korumayı başardı. Sonuç olarak GÖZTEPE son haftalardaki çıkışını devam ettirdi. Eyüpspor'da son haftalardaki inişini devam ettirdi. Ve GÖZTEPE tamamen Süper Lig havasına girdi. Taraftar stadı neredeyse tıka basa doldurmuştu her zamanki gibi 90 dakika boyunca, hatta maç önü ve sonrasında katabiliriz. Hiç susmadı. Sürekli takımını destekledi. Arkasında büyük bir güç olduğunu gösterdi ama unutmamak gerekir. İşler kötü gidince de köstek oluyorlar. Takımın kazanacağı maçların kaybetmesine neden oluyorlar. Ortasını bir türlü GÖZTEPE taraftarı bulamadı. Her şey iyi gidiyorken GÖZTEPE taraftarının çok büyük katkısı oluyor. Burada da bu playoff'a girilmişse yine GÖZTEPE taraftarının büyük katkısı var. Bir yavaş yavaş taraftar sayısı düşmeye başlamıştı ama şimdi yükselişe geçti. Küskün Göztepe'liler, bu takımdan bir şey olmaz denen Göztepe'liler de artık bu küskünlüğünü attılar. Maçlara gelmeye başladılar. Tabii ki ne olursa olsun GÖZTEPE taraftarı 3. Ligde de takımını full destekliyordu. Yine desteklemesi gerekiyor iyi günde, kötü günde. EYÜPSPOR için Altınordu maçında söylediğim bir şey vardı. Galip geldiler maçtan sonra o maça da gitmiştim. Taraftar, stadın kale arkasındaki taraftar Eyüpspor'u çağırmıştı. Böyle oynayın diye tezahürat yapmıştı ama EYÜPSPOR güzel oynamamıştı o maçta. Orada Altınordu'nun da desteğiyle kazanmıştı. Yani ekstra bir şey yapmamıştı. Hem Altınordu kötü oynamıştı hem EYÜPSPOR kötü oynamıştı. Kötünün iyisi Eyüpspor'du, kazanmıştı. O kazancı galibiyete yetmezdi. Hatta yani bu maçta daha baskılı oynadı, daha atak oynadı, daha çok ceza alanının içerisine girdi Altınordu maçına göre. Fakat o topu kaleye bir türlü gönderemedi ve Sahadan 1-0 mağlubiyetle ayrıldı. Onlar için de tehlike çanları çalıyor. İkincilik gitmek üzere. Bu gidişten playoff hattı dışına bile çıkma ihtimali var. Playoff hattı dışında Keçiören Gücü var hemen en üstte. 50 puanlı, 7 puanlık bir fark var. Keçiören Gücü'nün de bir maçı eksik Eyüpspor'a göre. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.